Evet, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli basın mensupları, hepimizi büyük bir yasa boğan, binlerce insanımızın ölümüne neden olan, binlerce binanın yıkılmasına, milyon dolarlık maddi kayıplara sebebiyet veren Maraş merkezli depremlerin üzerinden yaklaşık 6 ay geçti. Bu depremlerde en çok etkilenen ve yıkımın en çok olduğu illerden bir tanesinin milletvekili olarak karşınızdayım. Tabii depremin üzerinden 6 ay geçti ancak deprem illerinde Adıyaman'da, Malatya'da, Maraş'ta, Hatay'da ve diğer illerde sorunlar olduğu gibi devam ediyor. Adıyaman'da çok sayıda bina yıkıldı ve yaklaşık 63.626 bağımsız bölüm bu depremde yıkıldı ve tamamen kullanılamaz hale geldi. Değerli basın mensupları, depremin ilk saatlerinden bu yana en önemli sorun, barınma sorunu devam ediyor. Maalesef bütün çabalara rağmen, gayretlere rağmen, iktidar yetkilileri tarafından verilen sözlere rağmen barınma sorunu henüz çözülmüş değil. Seçim bölgem olan Adıyaman'da şu an yazın sıcağında bölgede 40 dereceyi aşan sıcaklarda 5000'den fazla insan hala çadırlarda yaşıyor. Çocuklar, kadınlar, yaşlılar bu yazın sıcağında hala çadırlarda yaşıyor. Deprem sırasında çok dondurucu soğuk vardı. Bugün de yakıcı sıcaklar var. Vatandaşlar kışın soğukta kaldılar. Bugün de sıcakta pişiyorlar adeta. Hükümet aradan uzun süre geçmiş olmasına rağmen bugüne kadar bu barınma sorununu çözemedi. Şu an barınma sorunu konusunda da özellikle konteyner kentler konusunda devlet kurumları arasında ciddi bir koordinasyon eksikliği var, iletişim sorunu da var. Aradan 6 ay geçmiş olmasına rağmen kurumların eşgüdümünde sorun olduğunu görmekteyiz. Örneğin bundan birkaç hafta önce Cumhurbaşkanı Yardımcısı Adıyaman'da yaklaşık 20 binden fazla konteyner kurulduğunu açıklamıştı. Dün adeta hükümetin yayın organı olan TRT Haber bir haberinde Adıyaman'da kurulan konteyner sayısını 16.194 olarak açıkladı. Dolayısıyla vatandaşın da kafası karışıyor, bizim de kafamız karışıyor. Öyle anlaşılıyor ki hükümetin de yetkililerin de kafası karışık. Adıyaman'da ciddi anlamda konteyner ihtiyacı var. Bu rakamlardan hangisini doğru kabul edersek edelim, şu bir gerçeklik, şu an çadırda yaşayan insanlar olduğuna göre konteyner ihtiyacı devam ediyor. Buradan Cumhurbaşkanlığı AFAD'a açıkça çağrı yapıyoruz. Adıyaman'daki konteyner ihtiyacını acilen karşılayın. İnsanların dayanacak gücü kalmadı. İnsanlar artık gerçekten çocuklarıyla, aileleriyle birlikte hayata tutunacak güçlerini yitirdiler. Konteynerlara ilişkin özellikle hem kent merkezlerinde, ilçe merkezlerinde hem de kırsal alanda ciddi sorunlar var. Konteynerların bir kısmı da teslim edilmiş olduğu halde içinde hiçbir şey yok. Düşünebiliyor musunuz? Boş konteyneri köylüye teslim ediyorsunuz ve al barınma sorununu gider diyorsunuz. Zaten vatandaş bütün eşyasını, her şeyini enkazın altında bırakmış, kendi canını zor kurtarmış. Bir taraftan da konteyner verdik diye, barınma sorununu çözdük diye açıklamalar yapıyor iktidar tarafından. Kırsalda verilen konteynerlerin büyük bir kısmı boş, içi boş ve içinde ranzası, yatağı, yaşam malzemeleri yok. Dolayısıyla bu şekilde sorun çözülmüş olmuyor. Acilen konteyner talepleri karşılanmalı, içindeki yaşam malzemeleriyle birlikte vatandaşa teslim edilmelidir. Aksi takdirde önümüzdeki süreçte özellikle kışın başlamasıyla birlikte sorunlar daha da derinleşecektir. Bölgede en önemli meselelerden bir tanesi de özellikle kiracıların konteynere ulaşamıyor olması. Ev sahiplerine öncelik verildi. Ancak deprem sırasında kirada bulunan yurttaşlar konteynere ulaşamıyorlar. Kiracıların konteyner talebi ve konteynere ulaşma hakkı bugüne kadar yerine getirilmedi. Kiracılar mağdur. Bir kez daha hükümete çağrı yapıyoruz. Kiracıları da afetzededir, kiracılar da depremzededir. Onların da barınma ihtiyacı vardır ve onların da konteyner talebini mutlaka hükümetin karşılaması gerekiyor. Kiracılar Ağır hasarlı veya yıkılan evlerde sağ kurtulan kiracılar var. Bir taraftan da az hasarlı, orta hasarlı evlerde bulunan kiracılar var. Az hasarlı evlerdeki kiracılar da ev sahiplerinin baskısı altında. Ev sahipleri artan kira fiyatlarında fırsat bilerek kiracıları evlerden çıkarıyorlar. Ya kendileri yerleşiyorlar ya da daha yüksek bir fiyatla diğer vatandaşlara kiraya veriyorlar. Hem ev sahiplerinin baskısı hem de konteyner yetersizliği kiracıları Adıyaman'da ve diğer illerde canından bezdirmiş durumdadır. Kiracılar başlığını hükümetin ayrı bir şekilde değerlendirip mutlaka çözüme kavuşturması gerekiyor. Deprem bölgelerinde biliyorsunuz hükümet göğsünü gere gere ev sahiplerine 5000 TL, kiracılar da 3000 TL kira yardımı yaptığını söylüyor. Ancak bu rakamlar gerçekten artık komik bir hale geldi. Artan enflasyon, Türk lirasının değer kaybı karşısında artık bu yardımların hiçbir anlamı kalmamış. Düşünün, Adıyaman gibi yerlerde dahi ilçelerde en düşük kira 7.000, 8.000'den 10.000'den başlıyor. Sizin vermiş olduğunuz 3.000 liralık kira desteğinin artık kira desteği olmaktan öte bir bahşişe dönmüş. Bir artık karşılığı olmayan bir yardıma dönüşmüş durumda. Kira destek oranlarının da güncellenmesi ve piyasa fiyatlarına uygun hale getirilmesi gerekiyor. Vatandaşın da bu yönde beklentisi vardır. Yine deprem bölgelerinde en önemli meselelerden bir tanesi de vatandaşı mağdur eden sorunlardan bir tanesi de enkaz kaldırma çalışmaları. Enkaz kaldırma çalışmaları bütün uyarılara rağmen, bütün taleplerimize rağmen kurallara aykırı bir şekilde yapılıyor. Özellikle ihaleye alan firmalar halkın sağlığını hiçe sayarak çalışma yapıyorlar. Binaları yıkıp demirini alıp molozunu yerinde bırakıyorlar. Bugün Adıyaman'da her sokağın başında moloz yollarıyla karşılaşıyor vatandaşlar. O depremi yaşayan, o psikolojik travmayı yaşayan vatandaşlar o molozları her gördüğünde o an gözlerinde canlanıyor. Dolayısıyla yaraların sarılması da imkansız hale geliyor. Yıkılan binaların yerinden ayrıştırılması süreci de maalesef kurallara aykırı şekilde devam ediyor. İçişleri Bakanlığı'na çağrı yapıyorum. Adıyaman'da talimat verdiniz. Artık yerinde ayrıştırma olmayacak dediniz. Ama şunu söylüyorum, Adıyaman'da da, Maraş'ta da, Malatya'da da, Hatay'da da yerinden ayrıştırma devam ediyor. Sulama yapılmıyor ve toz bulutları bütün şehirlerin üstünü kaplıyor ve halk sağlığını tehdit eden asbest riskiyle vatandaşlar karşı karşıya. Ne yapacaksanız yapın, bu müteahhitleri uyarın. Eğer uyarılara uymuyorlarsa da gerekirse ihalelerini iptal edin.
Keyfiliğe son verin. Sadece demiri almakla görevli değil bu firmalar. Bu firmaların görevi binaları yıkarken kurallara ve mevzuata uygun davranmak, halk sağlığını dikkate almaktır. Bu konuda İçişleri Bakanlığı'nı göreve davet ediyorum. Adıyaman Valiliğini gerekli denetimleri yapmak için göreve davet ediyorum. Firmaları da buradan uyarıyorum. Adıyamanlı'nın sağlığı sizin karınızdan daha kıymetlidir, daha değerlidir. Eğer bu işi usulüne göre yapmayacaksanız burayı terk edin ve işi bırakın diyorum. Değerli arkadaşlar, deprem bölgesinde özellikle Adıyaman'da en can yakıcı meselelerin başında da içme suyu sorunu geliyor. Adıyaman yerle bir oldu, konteyner kentler kısmen kuruldu ancak konteyner kentlerde su yok. Vatandaş temiz suya erişemiyor. Bugün Vartana'da, Altınşehir'de, birçok köyde, Sincik'in köylerinde dahi içme suyu yok. Vatandaş çocuğunu yıkayacak su bulamıyor. İktidar seçim öncesinde çok vaatlerde bulundu. Çok çok farklı şeyler söyledi. Hayatı toz pembe gösterdi. Yapacağız, edeceğiz dedi. 6 ay geçmiş, bugün Adıyaman'da depremzede bir bardak suya muhtaç. İçme suyu sorununun mutlaka çözülmesi lazım. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü bu memlekette niye var? Neden siz vatandaşın içme suyu sorununu çözemiyorsunuz? Bir kez daha çağrı yapıyoruz hükümete, içme suyu sorununu çözün. 40 dereceyi aşan sıcaklıklarda vatandaş suya erişemezse nasıl yaşayacak, nasıl hayatını idame ettirecek? Adıyaman'da içme suyuna ilişkin aslında filmlere konu olacak bir hadise de var. Değerli basın mensupları, Adıyaman depremden önce şebeke suyunun içildiği nadir illerden bir tanesiydi. Ancak deprem sonrasında su konusunda içilemez raporları verildi. Bugüne kadar tüm tahlillerde suyun içilemeyeceği şeklinde raporlar çıkıyor. Bir taraftan Sağlık Bakanlığı, bir taraftan Adıyaman Belediye Başkanlığı. Adıyaman Belediye Başkanlığı, özellikle başkan, insanlara temiz suyu götürmekle görevli olan belediye içme suyu konusunda bir türlü resmi bir açıklama yapmıyor. Belediye başkanı dost sohbetlerinde, ikili toplantılarda su temiz, ben bu suyu içiyorum diyor. Ancak resmi bir açıklama yapmıyor.
Sağlık Bakanlığı resmi bir açıklama yapmıyor. Ben buradan Belediye Başkanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'na çağrı yapıyorum. Adıyaman'ın şebeke suyu içilebilir mi, içilemez mi? Biriniz çıkın Allah aşkına, Allah rızası için bu konuda vatandaşı doyuracak düzgün bir açıklama yapın. Vatandaş da suyu içecek mi, içmeyecek mi karar versin. Bu belirsizlik, bu gayri ciddilik olmaz. Eğer su içilemiyorsa içilemez deyin, vatandaş ona göre tedbir alsın. Eğer içilebiliyorsa çıkın belediye olarak, Sağlık Bakanlığı olarak açıklama yapın. Vatandaş rahat bir şekilde bu su sorununu gidersin ve bu suyu içsin. Bu konuda tüm Adıyamanların hem belediyeden hem de Sağlık Bakanlığı'ndan talebi var. Biz de buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden millet adına bir kez daha çağrı yapıyoruz. Adıyaman'ın şebeke içme suyu konusundaki raporları halka açıklayın. Vatandaşın kafasındaki tereddütleri giderin ve bu konudaki muallaklığı giderin diyoruz. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, tabi depremden sonra özellikle Sayın Cumhurbaşkanı ve bakanlar deprem bölgelerinde çeşitli ziyaretlerde bulunuyorlar. Hala ziyaretler devam ediyor. Kalıcı konutlar konusunda beyanatlar var. Evet, kalıcı konutlar konusunda bazı çalışmalar başladı. Ancak bu çalışmalar yetersiz. Talep dikkate alındığında ek tedbirlerin alınması ve kalıcı konut çalışmalarına hız verilmesi gerekiyor. Vatandaşların bir an evvel kalıcı konutlara yerleştirilmesi ve barınma sorununun temelden çözülmesi gerekiyor. Adıyaman'da özellikle deprem şehirlerinin yeniden cazibe merkezi haline gelebilmesi için, şehri terk eden insanların yeniden vatanlarına, yurtlarına dönebilmesi için yapılması gereken bir takım işler var. Özellikle ticaretin yeniden canlandırılması lazım. Ticaretin bel kemiği olan esnafa dönük yeni teşvik paketlerinin açıklanması ve hayata geçirilmesi lazım. Ancak hükümet Adıyaman'da ve deprem bölgelerinin bir kısmında daha çoğu esnafa bir konteyner veremedi. Vatandaş, esnaf iş yerini açacak bir konteyner bulamadığı için aylardır gelirinden mahrum, işini icra edemiyor. Dolayısıyla çoluk çocuğun nafakasını karşılayamıyor. Eğer durum böyle devam ederse esnafın lambası sönecek. Esnaf depremde büyük kayıplar verdi. Eğer bu şekilde de hükümetin esnafı görmezden gelişi devam ederse esnaf şehri terk edecek, sanayici şehri terk edecek. Şehirlerin lokomotifi organize sanayilerdir, sanayi bölgeleridir. Dolayısıyla hem esnafa dönük hem de sanayi bölgelerine dönük yeni teşvik paketleriyle bölgenin desteklenmesi lazım. Bölgede çalışan kamu görevlilerinin deprem tazminatı adı altında veya başka bir isimle ücretlerinin iyileştirilmesi lazım. Buranın cazibe merkezi haline getirilmesi lazım. Aksi takdirde bölgede doktor tutamıyoruz. Doktor kalmadı. Eli iş tutan sanayici kalmadı. Herkes şehri bir bir terk etmeye başlıyor. Eğer bu kentleri sanayicisi, doktoru, eli iş tutan insanlar terk ederse buraları yeniden kalkındırmak gerçekten imkansız olacak. Buradan çağrı yapıyoruz. İş işten geçmeden hükümetin artık bu işlere de yoğunlaşması lazım ve bu işlerde de tedbir alacak çalışmaları yapması gerekiyor. Son dönemlerde özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yerinden dönüşüm adı altında bir proje açıklandı. Evet, bu proje halkta ciddi bir karşılık da buldu. Ancak bu projeye şu anda vatandaşlar ancak E-Devlet üzerinden başvuru yapabiliyorlar. Ancak sadece E-Devlet üzerinden başvuru yapılması vatandaşı ciddi anlamda mağdur ediyor. Dolayısıyla vatandaşların şahsen başvuru yapabilecekleri ofisler açılması lazım. İlçelerde ofisler açılması lazım. Çünkü bölgedeki yurttaşların büyük bir kısmının E-Devlet şifresi yok. Büyük bir kısmının interneti yok. Bu işin hızlanabilmesi için, daha iyi bir sonuç alabilmesi için vatandaşın müracaatını yapabileceği Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından açılacak ofislere ihtiyaç var. Vatandaşın şahsi yerinden dönüşüm müracaatını yapabileceği ofisler açılırsa bu projenin hayata geçirilmesi çok daha hızlı bir şekilde karşılık bulacaktır. Bu sorunun da giderilmesi gerekiyor. Tabii bölgede başka sorunlar da var. Özellikle Adıyaman'da binaların büyük bir kısmının tapusu yok. Zamanında muhtar senetleriyle vatandaşlar güven ilişkisi içerisinde alışveriş yapmışlar, arsa almışlar. Bu arsaların üzerine evler inşa etmişler. Ancak bu evler depremde yıkıldı. Şu andaki mevzuata göre bu evlerin tapuları olmadığı için buranın ev sahiplerinin bu desteklerden, bu projelerden yararlanma şansları yok. Dolayısıyla bu tür durumdaki özel konuları da çözümleyecek bir mevzuat değişikliğine ihtiyaç var. Bu konuda vatandaşların da talebi var. Değerli basın mensupları, tabi deprem bölgelerinde söylenecek çok söz var. Ancak özet olarak şunu söyleyeyim. Özellikle geçen yasama döneminde bu meclisin çatısı altında 27. yasama döneminde deprem sonrası yapılacak, alınacak tedbirlerin araştırılması amacıyla bir meclis araştırma komisyonu kuruldu ve bu komisyon kısa süre içerisinde raporunu <clears throat> tamamladı ve bu raporun sonuç kısmında hem yaşanan depremler hem de bundan sonra olası depremler konusunda kurumların yapacağı işler, Yapılacak mevzuat değişikliklerine ilişkin 113 başlık belirledi. Bu raporun raftan artık inmesi gerekiyor. Bakınız, bilim insanları İstanbul depreminin yakın olduğunu söylüyor. Eli kulağında diyor. Buradan Cumhurbaşkanlığına ve hükümet yetkililerine çağrı yapıyoruz. Maraş depreminde çok sayıda yurttaşımızı yitirdik. Bundan sonraki depremlerde can kaybının en asgariye düşebilmesi için bu Meclis Araştırma Komisyonu'nun raporunu dikkate alın ve gerekli çalışmaları bir an evvel başlatın diyoruz. Bu rapor sadece süs olarak raflarda kalsın diye hazırlanmadı. Bu raporu da hükümetin mutlaka dikkate alması gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı deprem sonrasında özellikle 7 Mart'ta, 27 Mart'ta Adıyaman'da aynen şunu söyledi. Hiçbir Adıyamanlı hemşehrimizi mağdur etmeyeceğiz demişti. Seçim bitti. Adıyamanlılar bu hükümete her zamanki gibi yüksek oranda destek verdi. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Erdoğan, size sesleniyorum. Sizin sözünüz havada kaldı. Adıyamanlı mağdur. Adıyamanlı çadırda yaşıyor. Adıyamanlı bir bardak suya hasret. Adıyamanlı'ya bir konteyner dahi veremediniz. Adıyamanlı'nın köy evlerine bir türlü başlamadınız. Adıyamanlı'yı yine yalnız bıraktınız. Deprem sırasında yalnız kalan Adıyaman yine sahipsiz, yine yalnız. Ben Sayın Cumhurbaşkanı 27 Mart 2023 tarihindeki bu açıklamanızı bir kez daha size hatırlatıyorum. Hani Adıyamanlı'yı mağdur etmeyecektiniz? Ne oldu? Bu sözünüze hükümet olarak bu sözünüzün gereğini yerine getirin diyorum. Değerli basın mensupları, deprem bölgelerinde hayat koşulları ağırlaşıyor. Ekonomik kriz ve eksik kamu yatırımları, kamunun işlerindeki eksiklikler, AFAD'ın yeteri kadar konteyner ihtiyacı başta olmak üzere talepleri karşılamamış olmasından kaynaklı sorunlar devam ediyor. Koşullar vatandaş için, halk için gittikçe ağırlaşıyor. Biz hükümeti deprem bölgelerindeki yurttaşları unutmamaya ve seçim öncesi verdikleri sözleri yerine getirmeye davet ediyoruz. Bütün kurumları göreve davet ediyoruz. Vatandaşlarımızın yaralarını sarmaya davet ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.